Herkese merhabalar arkadaşlar. Mesut Komiser ve Selin Komiser Arka Sokaklar dizisine geri mi dönüyor? Biliyorsunuz arkadaşlar, dizi sevenlerin en çok merak ettiği konular arasında yer alan Arka Sokaklar dizisinde Mesut ve Selin diziye dahil olacak mı? Şu anlık imkansız gözüküyor ama arkadaşlar bunu belirtmek istiyorum. Çünkü dizinin kadrosu açıklandı ama dediğim gibi her zaman bir ihtimal vardır. Belki de sürpriz yapılmak isteniyor olabilir. Mesut Komiser ve Selin Komiser bir anda diziye dahil olma ihtimalleri de var. Arkadaşlar her şey mümkün diyebiliriz ama şu anlık dizinin kadrosunda yer almıyorlar. Ama dediğim gibi arkadaşlar ben açıkçası bir sürpriz bekliyorum. Çünkü Arka Sokaklar dizisi dendiğinde akla ilk gelen isimlerden biri olan Şevket Çoruh bu sezon neden dizide yer almasın? Aklım almıyor adeta arkadaşlar ama şu anlık dizinin kadrosunda gözükmüyor ve ben de sizler için de dizinin tadını çıkarın ve Mesut'u beklemeyin demek geliyor. İçimden diziye dahil olursa da mutlu oluruz ama dediğim gibi arkadaşlar bu sezon Selin ve Mesut'un gelmeyeceği gözüküyor. Kesin bir şey de söyleyemiyorum açıkçası. Büyük bir sürpriz de yaşanabilir. Çünkü İlker İnanoğlu'nun eski kadronun %80'i ve %90'ı kadroya da dahil diye bir röportaj vermişti. Bekleyip göreceğiz. Umuyoruz ki Şevket Çoruh diziye dahil olur. Bizleri mutlu eder. Peki kimler Mesut Komiser ve Selin Komiser diziye dahil olsun istiyor? Videoyu beğenip sayımızı gösterelim arkadaşlar. Dizimize ait yeni detaylar geldikçe biliyorsunuz kanalımdan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.